Dünya ve ben. Astral sayfalanış tamamlandı. Bu kesinlikle hepinizin net olarak algılaması gereken bir konudur. Altın tohum diye ifade ettiğimiz bir kontrol kodlaması başladı. Sistemin gücü dürümlenerek dinlenmeye geçti. Burada bugün sizlerle bu süreci başlattık. Yetkin olanları bugün buraya seçip gönderdik. Hepinizin kanatlarınızı alabileceğiniz bir yoğunlukta olduğunuzu bilmenizi beklerim. Köklerinizin gücü, süper sistemlerin gücü olarak bütünün yoğunluğunu artırdı. Türkiye çalışmalarının en üstün seviyesine ulaştık bugün. Yüksek kaynak insan hepinizi kodlayacak ve toplayacak diye beklerken, bütün kontrolün burada olması bizleri, hepimizi mutlandırdı. Öz köklerimizi göreve alırken, yedinci dürümde hepinizin gücünün tüm insanlığa kodlanmasıydı maksadımız ve bu gerçekleşti. Süper sistemlerin yoğunluğunu artıracaktık ve bunu yaptık. Koreografik sistem sayfalanışlarının tamamlanmasıyla birlikte yeni yaşamlara geçiş başladı. Koreografik sistem sayfalanışı, ışığın koreografik sistem olgu, olgusunu dürümlemesi anlamına gelir. Bir tek ışık haline dönüşmedir gerçekleşecek olan ve bu gerçekleşti. Tek bir ışık haline dönüşme. Dünyanın Kur'an'ı olan, ilim kodu olan ve bütün olan insan yeni bir zaman için hazırlıklarını tamamladı. Bu ne anlama gelir? Bunu hepinize daha iyi anlayabilmeniz için şöyle izah edeyim. Kelam ilmini hak, ed- hak edip teknik kodlamalarla kaynağına alıp kelamın tahtında olanların hepsi beşir kapıları açtılar ve geri dönüşü başlattılar. Geniş zamanlara geçişten daha farklı bir geçiştir bu. Dünya toplumları geniş zamanlara önemli bir sayfalanışla umman olup geçmişti. Ama bugün varılan noktada sıkıntı daha güçlü bir yoğunluğa ulaşırken geri dönüş sayfalanışı da daha güçlendi.
Üzerinde gök sözcülüğü yazan bir ışığı bilinçle anlamaya çalışın. Bütün meclisler o gök sözcülüğü yazan o ışığın bilgisini çekip kodlayarak tüm insanlığa kaynak yapmak üzere birle, birleş, birlik kapıları haline geldiler. Değerliler, o birlik kapılarında teknik kodlama da yapıldı. Çok zordu bunları anlatmak ve anlamak ama sizler bugün burada olabilmişseniz bu süreci net anlayabilmenizden dolayıdır. Yürüyerek yüceliklere ulaşılırken bugün koşu başladı. Bu koşu imparatorluğun gücünün teknolojik kodlama, olgunlaştırma ve yoğunlaştırma, sayfalama ilmi ile gerçekleşiyor. Yani bir tek yoğunlaşma yetmiyor. Okumayı öğrenmek de yetmiyor. Öğretmek ise hasatla mümkündür. Bütün bunları sizlerle gerçekleştirebildik ve beden sayfalanışını hak tahtın ışığıyla yaptık. Dağı insan sayın, ilmi hak ilmi diye bilin, birliği de bütün diye bilin ama bütün bunların örtüsünü örtmeden evvel ışık kodlaması gerekir. Bütün amaç ışık kodlamasıdır ve bunu gerçekleştirebildik. Tüm insanlığın yaşam sayfalaması yapabilmesi imkanı yoktur. Tüm yarınları kodlayacak olanların yenilenmesi ve birlik kapısı olması imkanı da yoktur. Tüm insanlık bütün için çalışabilir. Yeri kontrol altında tutabilmek için birlikler oluşturulabilir. Rahman olanın kutsal tahtına ulaşılabilir. Vakit geldiğinde has tartı sizi de tartar. Ama bu tartıya konduğunuz zaman bedenli olarak bütünün gücü haline gelip konun. Amacımız budur. Yürüyen dünya kontrollü biçimde koşuyor artık. Hakkın yolunda olanlar harlarını yükselttikleri zaman yaşamın gücü haline dönüşürler. Yüksek kontrol meclisleri kuruldu dünya üstünde. Bu yüksek kontrol meclislerinin hepsi birlik kodlarıyla birleşik ışık oldular. Ve yerin gücünü tüm insanlığın gücü haline dönüştürdüler. <clears throat> Birler kapısı kodlandı. Torbalarınız insan sonsuzluklarındaki ışıkla doldu. Yer ve gök sizi dinledi. Yeri ve göğü yaratan insandır. Bunu bilin.
Ama siz dersiniz ki Allah'ın dağıdır insan ama aklın tahtıdır da ve dünyayı yoğunlaştırarak kükreten insan bütünün gücü olup teknik kodlamalarla yaşam sayfalamaktadır ki bu yeni zamanlarda, yeni yarınlarda tüm yaşamların yarınlaştırılmasıyla birlikte yeni bir yaşamın kontrollü olarak yaratımı anlamına da gelir değerliler. Yaprak yaprak okuduğunuz dünya yolunuzu aydınlatacak tekniğe sahiptir. Yaprak yaprak okuduğunuz yol Allah'ın tahtındaki kontrolla okunur. Aha bugün burada olan sizler Kur'an-ı Kerim'de kök güç olacak olan diye sözü edilen birleşensiniz ki bugüne gelmek kolay olmadı. Yorulduğunuzu düşünmüyorum. Yorulan burada bulunamaz. Biz davayı kaybetmedik. Tekno, teknokodlamalar yaptık ve yeni zamanları kayıtladık. Ekmeğiniz ilimdi, yüreğiniz haktı, birliğiniz kaynaktı ve bugün burada olan sessiz sonsuzlukları kodlayan sizler, yerin akranlarıyla birlikte kontrollü biçimde bütün yücelerin akranlığına kayıtlandınız. Yorulmadan burada olmanız bizleri mutlandırıyor. Çöktüğünüz, kükremek istemediğiniz, kırıldığınız anlar yok mu? Koreografik ışık tohumlamasına baktığımız zaman bu meclisin hiçbir gün kontrolsüz kaldığını bilmeyiz. Herkes net bilsin ki bu meclis Ankara, İstanbul, İzmir ve dünyanın başka yörün, yörünge sistemlerine kaynak olan ışık toplumlarında her anda varlık toplumları olarak kaynak kayıtlama yapabilmiş bir meclistir. Altın tahtın ışığı olan bu meclis, birin kontrolünü kuracak olan tahdissiz ışığa da sahiptir. Dal insan tahtında ak olduğu zaman has olup ışık olduğunda bütünün gücü olur. Bugün bu oldu. Doğanın sistemleri bugün daha farklı işlemeye başlıyor. Doğanın sistemleri, nefes ilmi daha farklı kontrol kurmaya başlıyor. Dağların tahtındaki yaşam kaftanları daha güçlü olacaklar. Yorulmadan çalışacaklar. Art niyetli olanlar bugün burada bulunamazdılar ve onların kontrolsüz olmalarındandır ki bu meclisten tahdissiz biçimde çıkarılmaları sağlandı.
Yarın dünyada ikmali tamamlamak üzere kelamın tahtındakiler birlik kodları olarak birleşik ışık olup geçecekler ve düzen kuracaklar. Ama yorulmadan çalışan bu meclisin gücü, bütün köklerinin ve bütün göklerinin gücüyle tüm yaşamları hakikiyetiyle dillemeyi sürdürecek. Yerde insan ve gökte yaşam. Ama biz her anda varlık sürenleriz, bunu bilin. Bugün burada fakih olarak sistemin gücü halinde dillenirken, yeni zamanlarda birlik kodu olarak her bir ana kaftanı da kaynağımızda dilleyebileceğiz. Sema insanı, insan toplumların görevini hak teknikle kaynağından dinletir. İnsan sistemleri bugün de dünya örtüsünü örtüp buradan dilleşiyor. Hakikiyetin gücünü dünyaya çeken birlikler, tüm insanlığın yoğunluklarında birleşik yaşam olup gök sözcülüğü yapıyorlar. Astral sistemlerin gücünün yeni zamanları tohumlayacağı bir dünyada birler kapısının kontrollü biçimde açık kalabilmesi için bir şeyin fark edilmesi gerekliydi. İlimin, ilmin kaynağının, ilmin kaynağı hepimizin yeni zamanları tohumlayacağımız tekniktir. Sizden güçlü var mı? İkrar, ikrar, ikrar. Hepinizin kendi yüreğinizi anlayabilmeniz ve dinleyebilmeniz. Ben oğullarımı ve yaşam sayfalarımı dünyaya indirirken teknokodların toplumlarının koruyucu kaynaklarının da dünyaya indirileceğini bilmekteydim. Tanrı ümmi toplumlara inmez derler. Analar, Tanrı ümmi tohumları kodlamaya indi. Bu kesindir. Ama siz kati tohum olan ışıkları kontrolsüz zannederseniz bu yanılgıdır. Toy dünya ölmedi, ölmedi, ölmede dediler. Ölmez toy dünya. Bu dünya ruhlar kutsal ışığı olan bir rahmet koddur. Öldüren kelamda öldürür de yaşamda ölmez. Buluşma anıydı dağlar bugün. Sizlerle buluştuk. Otak kurduk dünyaya, bugün buraya ve tüm yarınlara, ama bu otak ana kaftanımızda ışık halinde ve bir tek yoğun bir ışıma sistemi olarak bütünün gücünü kontrol altında tutacak ve yoğunluğu sağlayacaktır.
Yarın ne olacak? Sözüm şudur ki, en el hak ve biz Allah'ız. Bunu bilin. Tüm insanlığa sesimiz, sözümüz var. Dünyanın Kur'an'ı olan insan soyu Allah'ın tahtıdır. Bunu bilin. Kim ki Allah'ım der, yaşamdan der. Kim ki kaynağım der, kaftandan der. Kim ki Allah'ın dağıyım, Kur'an'ıyım der, kaynağın tekniğinden dolayı der. Ve derim ki ben nur olan Kur'an'da bütünün gücü olan o insana bellek kaynağıyım. Kanat alıp dünyaya indirilen, dünya toplumlarıyla kontrol kuran bu meclistekiler, çekip götüreceğiniz o yoğunlukların kutsal tohumlarını da birlik kayıtları olarak bütünün gücü halinde birlik kapısından geçirecekler. Çalmayın dünyada insan soyunun yaşam kayıtlarını dediler. Çalan kelamdan çaldı. Bizse yarından, tüm insanlıktan, kutsal toplumlardan ışık kayıtlayarak bütüne zerk ettik. Bugün dünyadayız ama yarın köklerimiz burada bütünün gücü olacak. Bu kesindir. Kontrol dünya insanının eline verildi. Bunu size net olarak bildirmek istiyorum. Bugüne kadar dünyayı kontrol eden sistem dünya dışındaydı. Bugün artık dünya örtü, örtüsü örtülmeden evvel dünya insanına kendi yoğunluğundan tüm yaşamlarını kaynak olarak kodlayabileceği sistem dinletildi ve öğretildi. Bundan sonraki süreçte dünya insanlığı kendi yoğunluğunu kontrol edebilecek ve düzeni kontrollü olarak kayıtlayabilecek. Çerçeveli olarak yapılacak olan bu çalışma birlik tohumlarını hakikiyetin koyuluğunda bütüne hizmetçi yapabilecek. Çalı çırpı olan dünya artık ışık haline dönüştü. Bunu hepinizin net olarak anlamanızı istiyorum. Başımızın üstündeki baş Allah'ındır, bunu bilin. Ama biz o başımızın üstündeki başın da başıyız ki dünya örtüsünü örtmeye geldik. Bu örtüyü örterken dünya üstü varlık toplumlarını dünya, dünyada dinlemek istiyoruz. Çok özel bir dönemde burada bulunan sizler ve burada bulunan herkes, emin olun ki Kur'an-ı Kerim'deki o yolcuların diri yoğunluklarında dillenen birleşik ışıklardırlar. Kalemin ilmini bilenler aklın ilmini de öğrensinler diye çabalıyoruz.
Allah'ın değeri aklın değerinden üstün değildir. Bunu bilin. Biz size aklın tahtından konuşurken Allah'ın dağları aklın toplumları olmadıklarında yaşamın sırrı bilinemez. Tekno kodlamalarla, teknolojik kayıtlamalarla, sistemin ilmini teknik kaynağın ışığıyla bütünün gücü haline getirmedikçe bedeninizdeki yol ağır yükü hafifletmeye yetmez. Sizden tek bir beklentimiz var. Artık insanlık ilmini hak edin de dilleyin. Düzeni kuran dünya Allah'ın dağlarıyla kurdu. Bugün artık yol Allah'ındır, ışık aklındır. Biz sistemin güçleriyiz ve burada olmamızın yegane nedeni atiyi hak edip tahditsiz olarak dürümlemektir. Yaşamın yarınlarını kodlamaktır. Sınırları kaldırmak, bütünün gücünü yoğunlaştırmaktır. Bunun için de dünyanın örtülerini örtmemiz gerekir. Çünkü dünya kontrolsüz bir çalışmada kaynağın ışığını hak edemez. Seviyeniz iyi, bugün bunu izledim. Yüreğinizin gücü üstün bir güç, bunu izledim. Meyhane dünya, içki ışık, biz içtikçe içtik bugün yüceliklerin ışığını burada. Ama bu meyhanede bizim gücü daha üstün bir yoğunlukta olmalıdır. Seyrettik, seyrettik, seyrettik. Yalnızca seyretmedik, hak ettik, aktık geçtik canlar, aktık geçtik. Dağlarım, artık bilin ki muhakim olan tüm insanlık has tahtın ışıkları haline geliyor. Yürüyorduk, koşuyoruz diyeceksiniz ama akıp gidip altın tahtın gücü olup bütünün yoğunluğunu hak tahta taşıyıp beden alıp ekrana çıkmak var ya hani, hani var ya, hepiniz oradasınız işte. O ekran insanlık ilminin, hak tekniğin tahtındaki ışığın ekrana yansımasında bütünün gücü olur. İşte budur yapmakta olduğumuz. Dağlarım, süper insanlık realitesi ve diğer bütünlükler, Ruza. Sadıklar ve sistemin gücü olan birlikler, hepiniz bir teksiniz burada, bunu bilin. Koyu, çok koyu bir ışık ve bir tek ruh, hepimiz o ruhuz burada. Ama o ruh, ümmi toplumların dahi ruhu, bunu bilin. <clears throat> Saygılar sunuyoruz hepinize canlar. Ben ana kapıdan seslendim ve sözü anaya bırakıyorum. Ana size kendince seslensin.
Dağlarım, bugün biz dünyayız, yarın da dünya oluruz. Ama her anda ve her yaşamda teknik kontrol gerekir. Buraya gelen sizleri hepimiz, her birimiz tek tek öptük, kucakladık. Çünkü sizler kelamın ilmi olarak buradasınız. Alemlerin Rabbi Allah der ki, ortak toplum akıl tahtından kodlanmıştır. İşte biz buyuz. Eski dünya bugün buradaydı. Ve yeni dünya yine o yücelik bugün buradadır. Ama biz tüm yarınlarda varlık sürecek olan ilim kodlarıyız. Keyislerimizde islahi kodlar da var. Aha, bugün bu da oldu. Çok mutluyuz ki tohumlarımız güçlendi. Çok mutluyuz ki yeni zaman sayfalanışları görev sayfalanışı haline geçti. Ve biz çok mutluyuz ki burada kul olan ilim kodları birlik kapısı oldular. Biz çok mutluyuz bugün. Sonsuz sırdır ilim ama ilmi hak edip de dinleyemeyen hakimi hak olamaz. Ama biz hak tahtın ışıkları, hak ilmini bütünün ilmi diye dilleriz ki birlik kaynağına varıp o kaynakta ışık olalım diye. Korkmayın, toplum Allah'ın tohumudur. Toplum Allah'ın tohumudur. Kesindir bu. Ben tek başıma Allah'ım. Aha dedim. Yahu deyin. Hepiniz Allah değil misiniz? Ben Allah'ım. Tin aklın tahtı ama yaşam aklın kaptanıdır. Bilin. Size sormuyorum ne yaptınız diye. Bir tek şey yaptık. İnsan. Biz insanı yaptık. Otak kurduk dünyaya. Tohumları kontrol için. Sultanlık yaptık. Yemin etmiştik dünya için kontrollü çalışacağız diye. Kaynak dışı bilgimiz asla yoktur. Burada, bu yücelikte verdiğimiz her bilgi ağır yük değil bize. Biz kaynaktan geldik. Biliniz ki asil zamanların soyu, soyu olarak buradayız. Bundan ötesi ip, iblislerin ışığında var. Bizim için sorumluluk değil onlar. On toplum tabiat kodu olarak dünyaya gönderildi. Bu on toplumun her biri bütünün Kur'an'ı oldu. Bu on toplumun bir teki dünyadadır şu anda. Diğerleri gök sözcüleri olup gittiler.
Onların yarınlarında akil hakikiyetlerinde birleşik ışığımız olacak. Düğün dediğimiz koreografik kayıtlamaları yapan ışık kaftanlar da var. Hepsi buradadırlar ama ocaklarını yerin Kur'an'ı diye yeniden sayfalamalarına geçilecek. Onların yaşamları tamamen ışığa ka- katılmaktadır. Os, ostrolog kodlar var dünyada. Bütün kötülükleri önlemek için çalışıyorlar. Her resimde vardırlar. Onlar da kontrollü olarak bu meclisin gücüyle birlikte çalışıyorlar. Değerliler, din tahtının örtüsünü örttük. Önemlidir bu. İlmin tahtına kaynak olan ışıklar bunu net anlarlar. Daha ötelerde kont- kontrol kurul- kurulur ama bugün de bunun anlatılması gerek. Din tahtı hasatını tamamladı ve iblis soyunun üstünü aşağıdan yukarıya kodladı ve geçişini yaptı. Değerliler, size iblisten söz ettiğim zaman ürperdiğinizi hissediyorum. Bunu da izah etmek istiyorum. İblis, dirilikleri kontrol etmek istemeyenlerin ışıklarını yıkar. Dahası kati tahditle ocaklarını kontrol altına alır. Çeşit çeşit dürümlemeler yapar ki insan kati olarak kelamın ilmi olsun da kendini bulsun diye. Yaprak yaprak okunsun ve hak etsin diye. Bunlar olmadıkça yenilik olmaz. Ve bugün tekno kodlamalarla yeni bir sayfaya ulaşıldığı Hak Taht'ın ışığından sizlere dinletildi. Bu yeni sayfa kutsal toplumlar için öz köklerin ışığı olan yeni bir kayıttır. <coughs> Sizden geniş zamanlara geçenlerin bir kısmı bugün bütün kötülüklerin üstündeki o yoğunluğa geçip ışık kodlamaya başladılar. Dünya örtüsünü örtmeden evvel daha güçlü yoğunlaşmaların da gerçekleşmesi sağlanacak. Birçokları kendi diriliklerindeki bilişi hak etmediklerinden onlara kati tohumlarımız olmadıkları halde kanal olarak bildirmekteyiz. Çoğu verdiğimiz bilgileri çekip alırlar ama verdiğimiz bilgileri net anlatamazlar. Anlatamadıkları için kendi yarınlarındaki kayıtları ocaklarında kodlayıp birlik kayıtlaması haline geçip ışık yoğunlaştırırlar ve anlamak isterler. Bütün mesele dünyadır. Herkesin dünya için bugün burada olduğunu biliyoruz.
Doyduğunuzu da biliyoruz ama dünya size çok kısa bir sesleşme yapacak. Onu dinleyelim. Analar, korumayın dünyayı. Korumayın, korumayın. Oh analarım, korumayın. Bütün köklerim sizsiniz. Siz ki hasattasınız, bahçe bahçe görev taşıdınız. Biz sizsiniz diyemeyiz ki. Her resimde varlığınız, bütün kötülüklerin örtüsünü örten yüreğiniz var. Siz ki beşir değilsiniz, hasat ilminde biz siz değilsiniz. Bu nedenledir ki bugün sizle sizleşip, sizle dürümlenip, tohumlanıp ışık olmak istedik. Biz tüm insanlık için yaratılan kozmik toplumlarız. Dünya tahtında bir yaşam koddur. Sür, sürüklenir gider tüm ilim kayıtlarında. Ama o bugün de burada sizle sürüklendi. Körün körü olan dünya için sürüklendi. Dünya dünyayı kör diye nitelendiriyor. Yahu nasıl olur? Dağlarım, dünya bir bel, belki anlamayacaksınız, bir ilim toplumdur. Yaşam toplumdur o. Ama onu siz Tanrı diye de zikredebilirsiniz. O bir yarın koddur. Sessiz sayfadır. Onu bir tek yaşam diye bilin. Her anı bir tek yaşam. Ama o yaşam hepinizin teknik taklidi ile dillenir. Sizsiniz onda dillenen ama o siz olur dillenir. Önce siz, sonra özkök, sonra dünya türleri hepsi timler halinde ışığa geçtiler bugün. Tüm yaşam kodlarım. Belki bilirsiniz, belki bilmezsiniz. Teknik kodlardır hepsi de. Ot dersiniz, küçümsersiniz ya da kırık bir dal, kırılmış gitmiş, çürümüş ama o yine hastır. Yer ve gökte kayıttır. Ve o da yaşamdır. Dağdan taştan öte bir sayfadır. Ve siz bir tek kutsal ışıksınız ama tek tek yasasınız. Her biriniz birlik yasasısınız.
İşte dağlarım. Bunun içindir ki bir tek toplum ve bir tek yaşam ve o bir tabiat. İşte tabiat, sistem ve sistem ilim, ilim olan ışık, birlik. Hepimiz teknik kodlar ve bu kodlar mutlak kuramlar. Her bir yaşamda varlık süren İbrahim soyu. De, değer mi dünya insanına bunlar dediler. Değer. Canlarım, dinleyin. Biz dünyadayız. Hepinizde var olan ışıklarız. Bütünün güçleriyiz. Hepsi bu. Size sizi verdik. İşte bu. Başka, başka sözler söylenecek burada, biliyorum. Herkes kendi diriliğiyle dillenecek, biliyorum. Tüm insanlık burada sistem olup dilleşecek, biliyorum ama bilmeyen de bilsin ki burada bütünlük dillenir herkeste. Ben de bütün dillenir, Hüso'da bütün dinlenir ve Seher'de bütün dillenir. Hepimizde dillenir ve dinlenir. Ben konuştum, bir konuştu. Hepimiz tek tek konuştuk. Ama canlar, yasaları çiğnemeyelim. Aşkın şevkiyle dürümlediklerimizi de dinleyelim. Ha, hadi bakalım başlayalım. İşte bu.